Dört halife döneminden sonra Ebu Süfyan halifeliği ele geçirerek 661 yılında Emevi Devleti'ni kurmuş ve başkenti Şam yapmıştır. Halifeliğin babadan oğula geçmesiyle beraber Emeviler ilk kez saltanat sistemine geçmiştir.
Benim ölümüm yakındır. Halifelik artık sana emanet oğul.
Baba.
Emeviler döneminde yapılan büyük fetihlerle İslam toprakları İspanya'dan Orta Asya'ya kadar genişlemiş, bu sayede İslam yayılmıştır. 732 yılında Fransızlarla yapılan Poitiers Savaşı'nda Emevi ordusu yenilmiş, böylece İslam ordularının Avrupa içlerine ilerlemesi durmuştur. Devlet yönetiminde Arap milliyetçiliği ön planda olmuş, Arap olmayan vatandaşlar ikinci sınıf olarak görülmüştür. Bu durum halk arasında büyük hoşnutsuzluklara yol açmıştır. Bu ayrımcı politika yüzünden İranlı ve Türk Müslümanlar arasında Emevi yönetimine karşı hoşnutsuzlukların artmasına yol açmıştır. 750 yılında Abbasiler düzenledikleri büyük bir isyanla Emevi yönetimini sona erdirmiş ve Abbasi Devleti'ni kurmuşlardır. Abbasiler 750 yılında Ebu'l-Soffah'ın Emevi Devleti'ni yıkmasıyla Küfe'de kurulmuştur. Türklerin de desteğini alarak Talas Savaşı'nda Çin ordusunu yenilgiye uğrattığı için Türkistan coğrafyasındaki Çin baskısı ortadan kalkmıştır. Halife Mansur döneminde inşa edilen Bağdat merkez haline getirilmiştir. Halife Harun Reşit döneminde Abbasiler altın çağını yaşamıştır. Aynı zamanda bilim ve sanata da önem vermişlerdir. Halife Mutasım döneminde sadece Türklerden oluşan bir siyasi birlik kurulmuştur. Ayrıca Bağdat'ın kuzeyinde Türk askerlerinin aileleriyle birlikte yaşaması için Samarra adı verilen bir şehir kurulmuştur. Abbasilerin siyasi gücü 10. yüzyılda yaşanan iç karışıklıklar nedeniyle Bağdat'la sınırlı kalmıştır. Abbasi Devleti 1258 yılında İlhanlılar tarafından yıkılmıştır.